Dünya Altın Konseyi iki bin yirmi üç yılında en çok altın üreten ülkeleri açıkladı. Listede birinci sırada üç yüz yetmiş beş tonla Çin var. Türkiye ise ürettiği otuz nokta dokuz tonla yirmi dokuzuncu sırada yer alıyor. Kuyumculuk sektörünün ham madde olarak ihtiyaç duyduğu altın üretimi iki bin yirmi üç yılında dünya genelinde yüzde bir arttı. Dünyada üretim yapan ülkelerin toprak altından çıkardığı altın miktarı tam tamına üç bin altı yüz kırk dört tona ulaştı. En çok altın üreten ülkeler listesinde üç yüz yetmiş beş tonla Çin birinci sırada yer aldı. İkinciliği üç yüz yirmi dört tonla Rusya, üçüncülüğü yüz doksan dört tonla Kanada, dördüncülüğü yüz yetmiş iki tonla Amerika Birleşik Devletleri, beşinciliği ise yüz yirmi yedi tonla Gana aldı. Listede dikkat çeken ülkelerden birisi ise Özbekistan. iki bin yirmi üç yılında tam yüz on nokta sekiz ton altın üreten Özbekistan dünya çapında onuncu sıraya yerleşti. Özbekistan'ın bu başarısı Dünya Altın Konseyi'nin açıkladığı rakamlara da yansıdı. Özbekistan Merkez Bankası yirmi beş ton altın satarak Kazakistan'ın ardından dünyanın en büyük net ikinci satıcısı oldu.